Daha sonra lezzetine bakıyoruz. Şu şekilde bir tanesini kırıyorum. İçine koymuş olduğumuz harç gayet güzel. Dışını ince yapmamızdaki sebep daha uzun süre dayanması için, daha kıtır kıtır olsun diye. Gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi tadına, lezzetine bakacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel kerebiç tarifi paylaşacağız. Kerebiç tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tarifimize geçebiliriz. Öncelikle 5,5 su bardağı unumuz var, tepeleme, 1 su bardağı pudra şekeri, 250 gram oda sıcaklığında margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, bir paket vanilya 5 gramlık, bir paket kabartma tozu, içi için gerekli olan malzememiz yarım su bardağı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tarçınımız var. Yaklaşık 200 gram kadar da cevizimiz var. Bunları ezeceğiz. Bunun hazırlayışını az sonra göstereceğim. 2 adet de hamurumuz için yumurta var. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Öncelikle sıvı olan malzemelerimizi, yağımızı döküyoruz. Bütün sıvıları döküp ortada güzelce karıştıracağız. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Yoğurdumuzu ilave ediyorum. Yumurtalarımızı ilave ediyorum. Pudra şekerini de ilave ediyorum. Sadece un kalacak ve kabartma tozuyla vanilya kalacak. Diğer bütün malzemelerimizi ortada güzelce karıştırıyorum. Ortada malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi unumuzu ilave ediyorum. Karıştırarak kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz unumuzu. Vanilya ile kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Yorumlarda kiloluk tarif isteyen arkadaşlar da oluyor. Biz evde terazisi olmayanlar için bardak hesabına getirdik. Ama kiloluk tarifi de veriyorum şu anda. Hazırlamış olduğumuz malzemelerimiz 250 gram margarin, 120 gram pudra şekeri, 700 gram un, 5 gram vanilya, 5 gram kabartma tozu, 90 gram sıvı yağ, 100 gram yoğurt, 2 adet yumurta. Hamurumuz yavaş yavaş kendine geliyor. Az sonra kaptan çıkarıp tezgahta biraz daha yoğurduktan sonra hemen işlemeye geçeceğiz. Tezgaha döküyorum.
Hamur zaten çok çabuk yoğrulan bir hamur. Öyle fazla bir börek gibi yoğurma sarf etmeyeceğiz. Hafif şöyle toparladıktan sonra hemen işlemeye geçeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Şu anda hazır bir kıvamda. Gayet güzel. Fazla dediğim gibi hamuru elde uğraşmadık. Eskitmemek için hamuru ne kadar çok yoğurursak böyle hamurumuz çürür. O yüzden toparladı ve bıraktık. 5 dakika boyunca hamurumuzu dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinleninceye kadar da iç malzemelerini hazırlayalım. Biz ceviz kullanıyoruz. Elimizde ceviz vardı şu anda mevcutta. İsterseniz Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Hafiften bir merdane yardımıyla, merdane yoksa normal havan yardımıyla küçük parçalar haline getirelim. Fazla çekmememiz lazım. Hafiften diri bırakalım ki yerken o kıtırlığı alalım. Yağını çıkarmadan güzel bir şekilde ezdik cevizimizi. Bir tane kabın içine alıyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz tarçınımızı 2 tatlı kaşığı, yarım su bardağı da şekerimizi ilave ediyoruz. Bu karışımı ortada karıştırıyoruz. Bir iki tane önden deneme yaptık. Gayet güzel çıkıyor tahtamızdan. Tahtaları önceden şöyle 3 tane şeklimiz var bizim. Güzelce oyma yapmışlar. Biz bunları pasta malzemesi satan yerlerden, böyle hediyelik eşya satan yerlerde bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Yani bulunmayacak bir aparat değil. Mutlaka her şehirde vardır yani bunlardan. Daha da bulamazsanız internetten sipariş edebilirsiniz. Şöyle ortalama orta boy, şöyle bir ceviz büyüklüğünde parça alıyoruz elimize. Ne kadar ince olursa, normalde içine koyup basıyorlar. Biz öyle yapmayacağız. Tezgahta büyüteceğiz ki daha çıtır çıtır olsun, daha ince olsun. Aynı şekilde kalıbımızın içine alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz harçtan kaşık yardımıyla döküyoruz. Uçlarını birleştiriyoruz. Hafiften bir baskı uyguluyoruz. Kalıbımızın şeklini alacak şekilde. Daha sonra gördüğünüz gibi şekli gayet güzel çıkıyor. Önceden bir tahtanızı yağlarsanız şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Aynı işleme bütün hamurları bitirinceye kadar devam edeceğiz.
Hazırlamış olduğumuz kerebiçlerimizi 170 derece önceden ısıtmış olduğumuz fırında 15 dakika boyunca üzeri pembeleşinceye kadar pişirmeye veriyoruz. Kurabiyelerimizi fırından aldık. Gayet güzel, istediğimiz bir şekilde pişti. Altı da güzel kıpkırmızı oldu. Bir 5 dakika boyunca dinlendireceğiz. Daha sonra üzerine pudra şekeri sileyip lezzetine, tadına bakacağız. 5 dakika boyunca dinlendirmiş olduğumuz kerebiçlerimizi şimdi sunum aşamasına geçiyoruz. 3 çeşidimizden de birer tane koyuyoruz. Daha sonra üzerine hafiften pudra şekeri ediyoruz.
Daha sonra lezzetine bakıyoruz. Şu şekilde bir tanesini kırıyorum. İçine koymuş olduğumuz harç gayet güzel. Dışını ince yapmamızdaki sebep daha uzun süre dayanması için, daha kıtır kıtır olsun diye. Gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi tadına, lezzetine bakacağız. Gayet güzel ve başarılı bir video oldu. Sizin de yapıp denemenizi, sevdiklerinizle paylaşmanızı mutlaka tavsiye ederiz. Sizin de istediğiniz özel videolar, özel tarifler olursa bizimle paylaşarak bizlerin video çekmesine vesile olabilirsiniz. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.